Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu videomda sizlerle internet hızınızı nasıl artırabileceğinizi konuşacağız. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone ol kutucuğundan abone olmayı, ayrıca bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu şekilde bu tarz videolardan da haberdar olabilirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Konuya başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Bu bahsedeceğim şeyler A D S L ve V D S L kullanıcıları için geçerli. Eğer fiber internet kullanıyorsanız bu bahsedeceklerim sizle alakalı değil. Eğer internet hızınız A D S L, yani internet paketiniz A D S L veya V D S L ise ama fiber internet talebinde bulunmak istiyorsanız ve nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız fiber internet talebinde nasıl bulunulur adlı videomu izleyebilirsiniz. Sağ ya da sol üst tarafa bir yere koyacağım. Şu an ne taraf olduğunu bilmiyorum. Oradan tıklayıp videoma ulaşabilirsiniz ve siz de fiber internet talebinde bulunabilirsiniz. Şimdi bu bahsedeceğim şeyler şu uygulamayı kullanın hızlanacak veya bu uygulamadan şu tuşlara basın, bu şifreleri yazın gibi şeyler değil. Benim bahsedeceğim şeyler tamamıyla fiziki olarak ne yapılır ve fiziki olarak yapılan işlemler sonrasında aldığımız internet paketini en verimli şekilde nasıl kullanabiliriz olacak. Binanızın yeni olduğunu varsayalım. Yeni binalarda böyle bir sorun yaşamazsınız genellikle ama eğer binanız yeni, siz yirmi dört megabitlik bir internet kullanıyorsunuz ama daire içerisinde hız testi yaptığınızda, tabii kablolu bağlantı yaparak hız testi yaptığınızda hızınız üç ya da beş megabitlerde görünüyorsa bir problem var demektir. Öncelikle bir arıza kaydı açarsınız. Arıza kaydına istinaden çalıştığınız firma A B C hangi firma ise gelir, kutudan tespitini yapar ve kutuda bir sorun görünmüyorsa binanızın iç tesisatında veya modeminizde bir sorun var demektir. Şimdi bunlardan hangisine sorun olduğunu nasıl anlayacağız? Öncelikle bir modem değişimi yaparsınız tabii ki. Çevrenizde, yakınınızda birisiyle bir modem değişimi yapar, farklı bir modem takarak bir de ondan hız testi yaparsınız. Eğer modem kaynaklıysa zaten sorun çözülmüş olacaktır. Eğer o modemi takmanıza rağmen hala hız probleminiz devam ediyorsa binanın iç tesisatında, yani binanızın telefon kutusundan dairenize gelen, gelen, e, dairenize kadar gelen kabloda bir sorun var demektir. Bu kablonun değişmesi gerekir. Bu bahsedeceğim yeni binalarda çok olmuyor dediğim gibi ama kalitesiz malzeme kullanıldığı takdirde maalesef bu kabloların veri hızı da, veri iletim hızı da düşük oluyor ve böyle sorunlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Peki bu kablo nasıl değiştirilir ve hangi kablo kullanılması gerekir? Değiştirme işlemini isterseniz, yani kendi elinizden gelmiyorsa bir elektrikçi tutarak yaptırabilirsiniz. Eğer elektrikçi tutmak istemiyorsanız ve benim elimden de gelir diyorsanız da kullanmanız gereken kablo kategori beş veya kategori altı kablo. Yani cat beş veya cat altı kablo. Bu kablolarda sekiz damar bulunur ve veri iletim hızı gerçekten yüksektir. Kayıpları da çok az dereceye düşürür. Bu kablodan kullandığınız takdirde şayet internet bağlantı hızınızın yavaşlığı kablo kaynaklıysa sorun ortadan büyük ölçüde kalkacaktır.
Şimdi peki kablo değişimi yapıldı ama internet probleminiz, yani hız probleminiz kablo kaynaklı değil modem kaynaklı ise hangi modemi seçmeniz gerekiyor ondan da bahsedeyim. Kullandığınız altyapı A D S L veya V D S L olsun, kullanmanız gereken modem V D S L iki modem olsa her zaman daha mantıklı olacaktır. V D S L iki modemlerde A D S L'i de çalıştırdığı için kullanım bakımından herhangi bir sorun teşkil etmezler. Ayrıca seçeceğiniz modemde dikkat etmeniz gereken on antenli, on beş antenli veya tek antenli gibi şeyler değil de modemin markası ve modeli olacaktır. Tabi bunları internetten araştırmanız gerekiyor. Alacağınız modem A B C marka dandik bir modem olacak olursa sorun yaşamanız tabii ki kaçınılmaz olacak. O yüzden modem alırken wireless'tan da veri iletim kapasitesini kontrol ettirip buna göre modem tercih ederseniz uzun vadelerde kullanım için hem sizin için daha sağlıklı hem de belki daha fazla para ödeyeceksiniz ama uzun bir sürede tekrardan para ödemeyeceğiniz anlamına gelecek bu. Peki fiziki olarak modeme ne yapılabilir? Ondan da bahsedeyim. İnternette birkaç yerde daha görmüştüm. Modemin antenlerine alüminyum folyo sarılıyor. Bunu denemenizde fayda var. Kapsama alanını birazcık daha artırdığı söyleniyor. Bir kere denemiştim. Gerçekten de işe yarıyor. üç beş adım daha fazlaya çekiyor. O bile kârdır. Öyle düşünün. Böyle de veri iletim hızının mesafesini en azından kapsama alanını da artırabilirsiniz. İnternet hızını nasıl artırabilirim? Videomda bahsedeceklerim bu kadar. Bu belirttiğim iki yöntemi uygularsanız ve tabii ki dediğim gibi sorunlar bunlar kaynaklıysa sorununuz çözülecektir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca sorularınız olursa veya herhangi bir konuda araştırma yapmamı isterseniz de yorumlar kısmından bana ulaşıp video talebinde de bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.